Evet sevgili hobidaşlar, hepinize güzel bir günden günaydın diliyorum. Arkadaşlar bugün tekrar turnaya geldik. Ee, havanın çok rüzgarlı olmasıyla denize çıkamıyoruz. Gördüğünüz gibi e, Gölce Çakmak Barajı'nda e, turna avı yapmaya çalışacağız. Bakalım nasibimizde neler var. Hep birlikte izleyelim. Ee, bizlere ve sizlere rastgele. Haydi ava başlayalım. Tekrarlıyorum. Arkadaşlar öncelikle oltamdan bahsetmek istiyorum. Lucky John e, One Rex yirmi sekiz. Arkadaşlar bu oltamız yedi nokta yirmi sekiz gram atarlı ve iki nokta yetmiş dört boyunda. Makinam Okuma C M R dört binlik. Misinemiz Strof marka sıfır on sekiz milim ip misine. Flora karbonumuz Fladen sıfır yirmi sekiz arkadaşlar. Bir de ucunda çelik telimiz var. Kombinimiz bu şekilde. Fladen'in sekiz santim on dört gram şu oynarlı çok güzel bir turna avcısı olduğuna inandığım bir sahtesini atacağız. İnşallah biraz derinlik vardır diye tahmin ediyoruz. Bakalım. Bunu hemen takalım arkadaşlar. Evet, çelik telimizi aldık. Rapalımızı taktık arkadaşlar. Güzel bir rapala. Oynar şöyle arkası. Ee, bakalım nasibimizde neler var. Evet arkadaşlar, bakalım yeni bir bölgeye geldik. Buranın derinliği ne kadar, nasıl? Şöyle bir atış yapıp görelim. Ya Allah, bismillah.
Evet, ot var burada da arkadaşlar. Ota takılıyor. Yani çok derin değil. Seni oyun dışı bırakalım. Sen daha çok çalışacaksın. Derin yerler bulacağız senin için. Büyük turnaların avcısısın sen. Daha küçük dalarlı bir maket deneyelim arkadaşlar. Şöyle daha küçük. Yine Filade'nin yeşil rengi. Şöyle Filade'nin yeşil rengi arkadaşlar. Bunu takalım bir de. Bu ürünün de teknik özellikleri yedi santim on gram arkadaşlar. Şu çantamızı da şöyle kenara koyalım. Evet, ot var arkadaşlar. Ota takılıyor. Otun olması çok iyi arkadaşlar. Balık otun arasına girip saklanıyor zaten. Ee, yemini de o şekilde avlıyor. Şimdi biz de o zaman hemen ona göre ayak uyduralım. Evet, şöyle bir pupurlarımız var arkadaşlar. sekiz santim on dört gram. Bu da Filade'nin. Şimdi şundan şöyle şu turuncu rengi, ben hasta kaldım. Geçen de de Instagram hesabımda videosunu paylaşmıştım, fotoğraflarını. Bakalım bu ürünümüz iş yapacak mı? Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, şöyle güneşe doğru, kıyı şeridine doğru atacağım. Balık mı yok? Hayvan niye gezmiyor anlayamadım. Aslında artık sular ısınmaya başladı. Neredeyse Haziran geliyor. Hadi oğlum. Neredesin? Maalesef yok, vurmuyor. Strateji değiştirelim. Kaşığımız da var. Şu rapalamızı takacağım arkadaşlar. Öncelikle. Şunu içine atalım. Sonra da kaşığımızı takarız. Evet arkadaşlar, bizim Fuji'nin eski bir rapalasıdır bu. Ee, güzel de avları var bende. Bir de bunu takalım bakalım, deneyelim. Pes etmek yok. Devam.
Şimdi bir iki atış daha yapacağız. Baktık vuruş alamıyoruz. O zaman kaşığa döneceğiz arkadaşlar. Evet, şuraya bir atış daha yapalım. Ondan sonra da kaşığa dönelim. Evet arkadaşlar, bir kaşığımız var. Ee, bunu atalım, deneyelim. Bakalım buna herhangi bir vuruş olacak mı? Ya Allah, bismillah. Çok az bekliyorum batsın diye. Düz sarım yapıyorum arkadaşlar. Bunda hiç şey yapmıyorum. Aksiyon vermiyorum. Zaten turna yatan bir balık arkadaşlar. Eğer turna aç değilse zaten yediremezsiniz. Burnunun önünden geçse gene saldırmaz eğer aç değilse. Onun için sürekli at çek yaparak denemek zorundayız. Her noktayı tarayarak. Yani bu balığın şimdiye kadar kaç kere vurması lazım da ama vurmuyor. Böyle kıyıya paralel atalım. Su üstü çekeyim. Evet arkadaşlar. İlk atışta aldık balığı. Demek ki hayvan biraz daha kıyıda. Evet, çok da kaldırmayacağım arkadaşlar. Evet, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Oho, kafaya bakın arkadaşlar, kafa vurmaya bakın. <laughs> Gel bakalım, gel. Gel, gel. Gel oğlum. Dur, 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 kurban olurum sana, dur. Heh, git, hadi bakalım. Hadi git. <laughs> Zaten salacaktım. İşte hop gitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Adrenalin yaşattı. <laughs> İşte böyle ya. İşte balık olsun ama kaşığa vuruyor gördüğünüz gibi. Aynı noktaya bir atış daha yapacağım.
Hemen çekmeye başlayalım. Yani bu turna kaşık olunca kaşığa dayanamıyor arkadaşlar. Oraya kaç kere rapal attık. Gelmedi ama kaşığa geldi gördüğünüz gibi. Yılkı atları. <laughs> Çok güzel ya, taylara bakın. Demek ki neymiş arkadaşlar? Balık olsa vuruyormuş değil mi? Ama balık malzemede seçiyor. Rapalaya vurmadı bu sefer. Geldi kaşığa vurdu. Evet sevgili hobidaşlar, avımızı sonlandırdık. Ee, maalesef doğa katliamı oluyor buralarda. Ee, gördüğünüz gibi bu en az dört beş metre derinliği olan bir e, göldü. Fakat doldura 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 bir karış su kalmış arkadaşlar. Maalesef çok aradık bugün, çok gezdik. Turna da çok hareketsizdi bugün. Ee, bir tane kaşıkla denk getirebildim. Ee, o da zaten salım yapacaktım. Oltayı biraz havaya kaldırmamla kendisi düştü zaten. Ee, olsun, o da doğasına kavuştu. Ha, beni üzdü çünkü fotoğraf çekilemedik arkadaşlar. Ama bana söz verdi. Bir dahaki geldiğinde fotoğrafı alacaksın dedi. İnşallah biz de bir dahaki seferde daha iyi ve daha irilerini yakalayabilme şansı yakalayacağız arkadaşlar. Denizlere çıkacağız tekrar fakat e, çok dalga var şu an denizde. Onun için e, göl balıkçılığına geçiyoruz. E, rüzgarlarımız kesilince güzel balık videoları inşallah gelecek. Botumuzla marinamıza yerleştirdik. Her şey hazır, bizi bekliyor. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.